Merhaba arkadaşlar. Kelebeklerin resimlerini gösteriyoruz. Bugünkü yemeğimiz ne olabilir? Sürpriz. İşte bu yumurta mayası karıştırıldı. Güzel güzel. Ve mutfağımızda güzel bir şeyler pişiyor. İşte salamlı, biberli, yumurtalı. Bugün ustamız güzel yemek pişiriyor. Kısık ateşte pişirse güzel olur. Ben çünkü kısık ateşte pişiriyorum. O yağlar adamın üstüne gelir, yakabilir. Evet arkadaşlar, yumurtayı da atacağız şimdi iyice piştikten sonra. Biberli, isteyen biberli de yapabilir. Ustamız şimdi şey de koyacak. Yumurtamız hazır. Ustaya yardım ediyoruz. Yanında da çay da, da içebilirsiniz. Eğer çay varsa yanında peynir, zeytin, nohut yiyebilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. İyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Ve yumurtayı attıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, yumurtamızı da attık. Ve videoyu sonlandırıyorum. Ve hoşça kalın.
Afiyet bal olsun. Bay bay.